Bu videoda WordPress'te ücretsiz bir tema ile online bakkal ve market web sitesinin nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım. Herhangi bir kodlama olmadan Elementörle sürükle bırak yöntemi ile yapacağımız web sitesi bu şekilde olacaktır. Sayfamızı scroll yaparak bakalım. En üstteki top bar menümüzün sol tarafında sosyal bağlantı simgeleri bulunmakta ve sağ tarafında hesabım, giriş, kayıt ol, sipariş takip, wishlist, istek listesi ve kullanıcıların siparişlerini takip etmesi için sipariş takip menümüz bulunmaktadır. Sayfamızın sol tarafında market isminde logomuz, sağ tarafında ana menümüz bulunmaktadır. Kahraman bölümümüzün sol tarafında organik gıda, organik tarım standartlarına uygun yöntemlerle üretilen gıdalardır şeklinde iki adet başlığımız bulunmaktadır. Bakkal alışverişinizi evden yapın ve sağlık için taze yiyecekler şeklinde iki başlığımız bulunmaktadır. Altında iki adet butonumuz bulunmaktadır. Alışverişe git ve daha fazla bilgi şeklinde butonlarımız bulunmaktadır. Sağ tarafında ise güzel bir görselimiz bulunmakta. Ayrıca arka plan bulunmaktadır. Altında beş sütundan oluşan bölümümüz bulunmaktadır. Ücretsiz kargo, online ödeme, yedi yirmi dört destek, yüzde yüz güvenlik, ücretsiz iade şeklinde sütunlarımız bulunmaktadır. Altında üç sekmeden oluşan öne çıkan ürünler, özel ürünler bölümümüz bulunmaktadır.
Sekmelerimiz öne çıkan, en yeni, en çok satanlar şeklinde üç sekmeden oluşmaktadır. Altında kategorilere göre mağaza bölümümüz bulunmaktadır. Bu bölümümüz dört sekme olarak meyve ve sebze, sıvı yağlar, kuru baklagiller, içecekler şeklinde her sekme farklı kategoriden oluşmuştur. Altında son blok yazılarımızdan oluşan üç sütunlu bir bölümümüz bulunmakta ve sayfamızın sonunda dört sütunlu footer bölümümüz ve altında copyright bölümümüz bulunmaktadır. Şimdi ana menümüzde ana menü elemanlarımıza teker teker bakalım. Hakkımızda sayfamıza bakalım. Hakkımızda sayfamız bu şekilde. Mağaza sayfamıza bakalım. Burada sol tarafta ürün arama kutumuz, altında ürünleri fiyata göre filtreleme, ürünler ve ürün kategorileri şeklinde sidebarımız bulunmakta. Sağ tarafında üstte ızgara bölümü şeklinde görüntüleme, liste şeklinde görüntüleme ve sıralama şeklimizde varsayılan sıralama, en çok satılana göre sıralama, ortalama puana göre sıralama, en yeniye göre sıralama, fiyata göre düşükten yükseğe göre ve yüksekten düşüğe göre sıralama şeklinde kutumuz bulunmakta. Sağ tarafta on ikişer şeklinde görüntüleme, yirmi dört şeklinde görüntüleme ve hepsi şeklinde görüntüleme butonlarımız bulunmaktadır.
Blog sayfamıza bakalım. Blog sayfamızda iki sütunlu ve sağ tarafta sidebar'ımız şeklinde oluşmaktadır. Herhangi bir bloga tıkladığımızda sayfamızı görüntüleyebiliyoruz. Yorum yapabiliyoruz. Sosyal butonlarda paylaşabiliyoruz. Ve son olarak iletişim bölümümüz bulunmakta. İletişim bölümümüz de bu şekildedir. Şimdi mağaza sayfamızda sepete bir ürün ekleyelim. Mesela burada gram olarak seçebiliyoruz. Mesela iki yüz gram olarak seçtiğimizde bu şekilde, dokuz yüz gram şeklini seçtiğimizde de görüntümüz bu şekilde bulunmaktadır. Altında açıklama, ek bilgi, değerlendirmeler şeklinde dizayn edebiliyoruz. Ve en altta bunlar da hoşunuza gidebilir şeklinde ürünümüz görüntülenmektedir. Şimdi dokuz yüz gramı sepete ekle diyerek sepette ürün adedini veya gramını artırabiliyoruz, eksiltebiliyoruz. Buradan sepete ekle diyerek sepet sayfasına gidiyoruz. Sepet sayfasında sepetim butonuna tıklayarak burada iki adet olduğunda bin dört yüz lira, bir adet olduğunda fiyatın yedi yüz liraya düştüğünü görüyoruz. Gönderim ücreti ücretsiz gönderim olarak seçili. Sabit fiyat olarak seçtiğimizde gönderim ücreti elli lira ekleniyor. Mağazada teslim seçtiğimizde gönderim ücretinin sıfır olduğunu görüyoruz. Altında K D V ve total fiyatı görebiliyoruz. Şimdi checkout butonuna tıklayarak siparişi onaylama sayfasına gidiyoruz. Burada adres bilgilerini girerek banka havalesi veya kapıda ödeme şeklinde seçebiliyoruz. Banka havalesi olarak seçelim ve siparişi onaylama butonuna tıklayarak gelen sayfaya gittiğimizde teşekkür ederiz, siparişiniz alınmıştır, sipariş numarası, tarih, e-posta adresi, fiyatı, banka havalesiyle ve E F T ile ödeme yöntemi ve bankayla ilgili bilgiler ve sipariş detayımız düzgün bir şekilde görüntülenmektedir. Ayrıca sayfamız responsive özelliklidir. Mesela mobil konumda sayfamıza bakalım. Menümüz, sayfamızı scroll yaparak baktığımızda mobil özellikli sayfamızın düzgün bir şekilde görüntülendiğini görüyoruz. Şimdi tablet konumunda bakalım. Tablet konumunda da sayfamızın düzgün bir şekilde görüntülendiğini görüyoruz. Bu kısa tanıtımdan sonra sitemizi oluşturmaya ikinci bölümde devam edeceğiz. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.